Bazen kelimeler vardır, bilirsiniz, çağları delip geçer, insanın ta içine işler, en derin yaralara dokunur sanki, en karmaşık anlarda bir ışık yakar. Bugün önümüzde duran kaynak, işte tam da böyle bir cevher. İnsanlık tarihi kadar eski, belki de daha eski bir soruyla yüzleştiriyor bizi. Sana karşı durana, hani kalbini incitene, yoluna taş koyana nasıl karşılık verirsin? İçindeki o öfke kabardığında, intikam ateşi ruhunu sardığında hangi yolu seçersin? İşte Risale-i Nur külliyatından, mektubattan damıtılmış bir hikmet damlası var elimizde. Çok kısa, çok öz ama bir okyanus gibi derin. Bize diyor ki, gerçek zafer hani o ezici gücün gösterisinde falan değil, bambaşka bir yerde gizli. Gelin şimdi bu veciz ifadenin katmanlarını birlikte aralayalım, kelimelerin ardındaki o sarsıcı bilgeliği keşfedelim beraber.
Evet, üzerinde duracağımız ifade şu: eğer hasmını mağlup etmek istersen fenalığına karşı iyilikle mukabele et. Çünkü eğer fenalıkla mukabele edersen husumet tezayüt eder. Mektubatta geçiyor bu cümle ve gerçekten de üzerinde dikkatle durmak lazım. Yani her bir kelimesi ayrı bir mana derinliği taşıyor. Sadece bir öğüt değil bu. Bir çatışma çözme sanatı adeta. Bir ruhsal direniş stratejisi gibi. İsterseniz ilk bölümüyle başlayalım. Eğer hasmını mağlup etmek istersen.
Tam da oradan başlayalım, evet. Bu ilk koşul cümlesi bile hani zihni hemen bir harekete geçiriyor. Hasmını mağlup etmek istemek. Öncelikle bu hasım kim? Yani aklımıza hemen böyle kanlı bıçaklı bir düşman mı geliyor? Yoksa gündelik hayatta fikir ayrılığı yaşadığımız, rekabet ettiğimiz, belki bizi kıran, üzen, hani yolumuza çıkan herhangi biri olabilir mi? Şu modern hayatın koşturmacasında, iş yerinde, trafikte, hatta sosyal medyada bile ne kadar çok hasım algısı üretiyoruz, değil mi? Ve asıl kritik nokta, o mağlup etme isteği. Bu ne demek? Karşıdakini alt etmek mi? Susturmak mı? Yok saymak, üzerinde bir baskı kurmak mı? Yoksa bu ifade bizim bildiğimiz o galibiyet, mağlubiyet kavramlarının çok ötesinde bir kapı mı aralıyor acaba?
Çok doğru noktalara değindiniz. Hasım kelimesinin kökenine baktığımızda Arapçada bir davada, tartışmada karşı tarafı ifade ediyor. Bir zıtlık, bir karşıtlık var özünde. Husumet duyulan taraf yani. Arada bir anlaşmazlık, bir soğukluk, bir düşmanlık olan kişi ya da durum. Bu dediğiniz gibi sadece savaş meydanındaki düşman olmak zorunda değil. Fikirleriyle, eylemleriyle, hatta bazen sadece varlığıyla bile bize karşıt konumda duran herhangi biri olabilir, bir grup olabilir. Hatta belki de içimizdeki bir zaaf bile olabilir bu hasım. Mağlup etmek ifadesi ise ilk anda akla gelen o askeri zafer çağrışımının ötesinde burada bambaşka bir renge bürünüyor sanki.
Eğer cümlenin devamını, yani o nasıl kısmını düşünmezsek, evet, ezmek, üstün gelmek gibi anlaşılabilir pekala. Ancak cümlenin tamamı bu mağlubiyetin nasıl olacağını tanımlayarak anlamı tamamen dönüştürüyor. Burada kastedilen hasmın fiziksel varlığını veya iradesini ezmek değil gibi duruyor. Direncini kırmak ama nasıl? Güçle değil, başka bir yöntemle. Sanki onu yenmek istiyorsan onun sana karşı olan düşmanlığını yen der gibi bir şey. Bu zaferi yeniden tanımlıyor aslında. Gücü kaba kuvvetten alıp başka bir zemine, daha ruhani bir zemine taşıyor. Devrimci bir bakış açısı bu. Tarihte nice zaferler vardır ki, bilirsiniz, yenilenenin kalbinde daha büyük bir nefret tohumu ekmiştir sadece. Bu vecize ise kalıcı barışa işaret eden farklı bir zafer tanımı sunuyor.
Bu tanım gerçekten de insanın o alışılageldik galibiyet algısını sarsıyor. Demek ki asıl hedef kişiyi değil de o kişiyle aramızdaki veya hatta o kişinin kendi içindeki husumeti mağlup etmek. Bu başlı başına bir paradigma değişimi. Çok ilginç. Peki bu nasıl olacak? İşte vecizenin kalbine, o en can alıcı noktasına geliyoruz. Fenalığına karşı iyilikle mukabele et. Burası, itiraf edelim, insanın doğasına en aykırı gelen yer belki de. Nefsi en çok zorlayan nokta. Biri size kötülük yaptığında, haksızlığa uğradığınızda içinizden ilk kabaran şey genellikle öfke oluyor, değil mi? Karşılık verme, haddini bildirme isteği. Ama bu söz tam tersini söylüyor. O yakıcı fenalığa karşı bir panzehir uzatıyor adeta. İyilikle mukabele et. Bu nasıl bir iyilik peki? Sadece sessiz kalmak mı? Hani dişini sıkıp sineye çekmek mi? Yoksa çok daha aktif, çok daha bilinçli, hatta belki de stratejik bir eylem mi? Taş atana gül uzatmak basit bir deyim gibi ama ardındaki psikoloji ne kadar derin, değil mi?
Kesinlikle pasif bir kabulleniş değil bu. Çok aktif ve bilinçli bir eylem aslında. Önce şu fenalık kavramına bir bakalım isterseniz. Kötülük doğası gereği yıkıcıdır. Eksiltir, bozar, parçalar, acı verir. Negatif bir enerji yani, çözücü bir enerji. İyilik ise tam tersi, yapıcıdır, onarıcıdır, birleştiricidir, tamamlayıcıdır. Pozitif, inşa edici bir enerji. Mukabele etmek de karşılık vermek demek. Yani vecize bize diyor ki, sana yönelen o yıkıcı enerjiye aynı frekanstan aynı yıkıcılıkla karşılık verme. Çünkü bu sadece yıkımı arttırır, faydası olmaz. Onun yerine tamamen zıt bir enerjiyle, iyiliğin o yapıcı, onarıcı gücüyle cevap ver.
Bu bir nevi size uzatılan o negatif enerji akışını kesip pozitif bir akım başlatmak gibi. Hani sigortayı attırmak gibi belki de. Psikolojide aynalama, mirroring diye bir kavram var bilirsiniz. İnsanlar genellikle kendilerine gösterilen tavrı yansıtmaya eğilimli oluyorlar. Kötülüğe kötülükle karşılık vermek bu negatif aynalamayı devam ettirir sadece. İyilikle karşılık vermekse bu aynayı kırma potansiyeli taşıyor. Karşı tarafın beklemediği bir şey bu. Onu gardını düşürmeye zorlayan, ezberini bozan bir hamle. Bu bir zayıflık değil, tam tersine. Kendi değerlerine, ilkelerine hakim olabilen, o anlık duygusal tepkiselliğin ötesine geçebilen bir içsel gücün göstergesi. Adeta size atılan çamura temiz suyla karşılık vermek gibi. Hem kendinizi temiz tutuyorsunuz, hem de çamurun yayılmasını engelliyorsunuz.
Bu açıklama iyilikle mukabelenin sadece ahlaki bir erdem olmadığını, aynı zamanda müthiş bir psikolojik ve hatta stratejik derinliği olduğunu gösteriyor. Çok etkileyici. Peki insan merak ediyor tabii, bu her zaman işe yarar mı? Yani ya karşıdaki kişi bu iyiliği bir zayıflık olarak algılarsa, istismar etmeye kalkarsa mesela, bu prensibi uygulamanın riskleri yok mu? Bu soylu ama bir o kadar da zorlu yolu seçmenin bedeli ne olabilir?
Bu çok meşru ve önemli bir soru. Tabii ki her durumda anında mucizevi bir sonuç beklemek gerçekçi olmaz. Öyle bir dünya yok. İyiliğin istismar edilme riski veya zayıflık olarak algılanma potansiyeli her zaman vardır, evet. Ancak Vecize bize kısa vadeli ve garantili bir taktik sunmaktan ziyade uzun vadeli ve en temelde doğru olan bir prensibi, bir duruşu ortaya koyuyor gibi. Şunu düşünmek lazım belki de, kötülüğe kötülükle karşılık vermenin riski ve bedeli nedir peki? Kaçınılmaz olarak husumetin artması, çatışmanın derinleşmesi, ilişkilerin zehirlenmesi, bu yolun sonu belli yani. Daha fazla acı ve daha fazla yıkım. Başka bir sonucu yok. İyilikle mukabele etmek ise evet riskler barındırabilir ama aynı zamanda bir dönüşüm potansiyeli taşıyor içinde. Bir umut var orada. Bu bir zayıflık değil, aksine büyük bir cesaret ve özgüven gerektiriyor. Provokasyona kapılmamak, kendi ahlaki duruşunu koruyabilmek kolay bir iş değil. Belki anında sonuç vermez. Belki karşı taraf hemen değişmez. Ama siz o negatif sarmala girmeyi reddederek hem kendi iç huzurunuzu korursunuz, hem de çatışmanın dinamiğini değiştirme ihtimalini yaratırsınız. En azından o kapıyı aralık bırakırsınız.
Uzun vadede iyiliğin sabırla ve tutarlılıkla sergilenmesi en katı kalpleri bile yumuşatma potansiyeline sahiptir. Tarihte örnekleri var. Ayrıca buradaki iyilik, safdillik veya kendini ezdirmek anlamına gelmiyor tabii ki. Sınırlarınızı koruyarak, hakkınızı ararken bile bunu yapıcı bir üslupla, karşı tarafı şeytanlaştırmadan yapmak da bir iyilik biçimidir aslında. Yani iyilikle mukabele ilkesel bir duruştur ve bu duruşun kendisi uzun vadede en sağlam zemini oluşturur. Risk asıl diğer yolda, yani fenalıkla mukabelede yatmaktadır. Orada risk değil, kesin bir olumsuz sonuç var.
Anlıyorum. Yani risk değerlendirmesi yaparken sadece iyilikle mukabelenin olası olumsuz sonuçlarını değil, fenalıkla mukabelenin kaçınılmaz olumsuz sonuçlarını da teraziye koymak gerekiyor. Bu çok önemli bir ayrım. Ve Vecize bu terazide ibreyi çok net bir şekilde gösteriyor aslında. İşte tam bu noktada o güçlü bağlaçla devam ediyor çünkü bize bir sebep sunuyor. Neden o zorlu iyilik yolunu seçmeliyiz? Neden içimizdeki o kısasa kısas dürtüsüne direnmeli, o koruyucu iyilik kalkanını kuşanmalıyız? Cevabı net bir uyarıyla veriyor. Eğer fenalıkla mukabele edersen, yani dişe diş, göze göz dersen, öfkeye öfkeyle, nefrete nefretle, incitmeye incitmeyle cevap verirsen, ne olur? Sonuç ne olur?
Sonuç Vecize'nin son cümlesinde kristal berraklığında ifade ediliyor. Husumet tezayüt eder.
Husumet tezayüt eder. Bu iki kelime ne kadar da ağır aslında, değil mi? Ne kadar da ürkütücü. Düşmanlığın artması, bir kıvılcımın bir orman yangınına dönmesi gibi. Küçük bir anlaşmazlığın zamanla nasıl katı bir nefrete, aşılamaz duvarlara dönüştüğünü hepimiz görüyoruz çevremizde. Hem kişisel ilişkilerimizde hem de toplumsal olaylarda. Nefret, nefreti besliyor. Şiddet, şiddeti doğuruyor. Bu sonu gelmeyen bir kısır döngü. Adeta bir girdap gibi. İnsanları, ilişkileri, toplumları içine çekip yok ediyor resmen. Bir ateşi başka bir ateşle söndürmeye çalışmak gibi. Akıl kârı değil. Bu ifade, fenalıkla mukabelenin sadece ahlaken yanlış değil, aynı zamanda sonuçları itibarıyla tamamen akıl dışı ve verimsiz olduğunu da söylüyor sanki.
Kesinlikle öyle, tamamen öyle. Husumet yani düşmanlık hali sadece iki kişi arasında kalmıyor ki, bir virüs gibi yayılıyor. Aileleri bölüyor, arkadaşlıkları bitiriyor, toplumları kutuplaştırıyor, güvensizliği, korkuyu, gerilimi besliyor sürekli.
Tezayüt etmek fiili ise basit bir artıştan daha fazlasını ifade ediyor. Katlanarak çoğalmak, şiddetlenmek, kök salmak gibi anlamları içeriyor. Daha derin bir şey. Hani matematikteki çığ etkisi gibi düşünün. Küçük bir negatif eylem beklenenden çok daha büyük negatif sonuçlara yol açabiliyor. Sosyal psikolojideki çatışma sarmalı, conflict spiral teorisi tam da bunu anlatır aslında. Bir tarafın negatif eylemi diğer tarafça tehdit olarak algılanıyor ve daha güçlü bir negatif tepkiye yol açıyor. Bu da ilk tarafın daha da sertleşmesine neden oluyor ve bu böyle devam ediyor, tırmanıyor sürekli. Silahlanma yarışları, ticari savaşlar, kan davaları hepsi bu husumetin tezayüt etmesi mekanizmasının trajik örnekleri maalesef. Çoğu zaman daha fazla fenalık üretiyor maalesef. Otomatik pilota bağlı gibi bu vecize işte bu otomatik pilota bağlanmış tepkiyi kırmayı öneriyor bize. Araya girip o sarmalı durdurmayı, fenalıkla karşılık vermek problemi çözmek yerine onu katmerlendirir, içinden çıkılmaz hale getirir. Bu yüzden fenalıkla mukabele etmek sadece ahlaki bir zafiyet değil, aynı zamanda stratejik bir hatadır. Çünkü istediğiniz sonucun, eğer istediğiniz sonuç huzur ve çözümse tabii, tam tersini garantiler size.
Öyleyse bu vecize bize sadece ne yapmamız gerektiğini değil, aynı zamanda ne yapmamamız gerektiğini ve neden yapmamamız gerektiğini de çok net bir şekilde ortaya koyuyor. İki yol var önümüzde. Bir yanda iyilikle mukabele ederek husumeti mağlup etme potansiyeli, diğer yanda fenalıkla mukabele ederek husumeti tezayüd ettirme kesinliği. Seçim bize ait. Bu noktada tüm bu parçaları birleştirdiğimizde nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Bu sözün özündeki o derin mana, o ruhani strateji nedir tam olarak? Biraz daha açabilir miyiz?
Resim şu aslında. Gerçek güç ve kalıcı zafer, karşıdakini ezmekte veya yok etmekte değil, aradaki veya karşıdakinin içindeki düşmanlığı, yani husumeti ortadan kaldırmakta yatıyor, kökünü kurutmakta. Bu vecize gücün tanımını değiştiriyor. Güç, misilleme yapabilme kapasitesi değil, misilleme yapmaktan imtina edebilme erdemidir. Kendini tutabilme gücü, güç, öfkeye kapılmamak, provokasyona gelmemek, kendi ahlaki merkezini koruyabilmektir asıl. Fenalığa iyilikle mukabele etmek bir zayıflık veya teslimiyet değil, aksine muazzam bir içsel kontrolün, derin bir bilgeliğin ve sarsılmaz bir karakterin ifadesidir. Bu, kötülüğün enerjisini emen, onu dönüştüren bir tür simya gibi işliyor sanki. Karşı tarafın saldırganlığına, onun beklemediği bir sakinlik, anlayış veya yapıcı bir jestle cevap vermek, onun dengesini bozar. Düşmanlık zeminini ayağının altından kaydırır.
Bu yaklaşım, hani tarihte de büyük yankılar bulmuş, Nelson Mandela'nın affediciliğini düşünün, Gandhi'nin pasif direnişini. Temelde bu ilke yatıyor. Bireysel düzeyde ise affetmek, kin tutmamak, anlayış göstermeye çalışmak, işte bunlar husumetin o zehirli köklerini kurutuyor zamanla. Nihayetinde mağlup etmek olarak tanımlanan şey, düşmanın kendisine değil, düşmanlığın kendisine karşı kazanılan bir zaferdir. Ve bu zafer herkes için bir kazanımdır aslında çünkü barış ve huzuru getirir. Artan husumetse herkes için kayıptır.
Düşmanlığı mağlup etmek, zaferi yok etmek de değil, kazanmakta aramak. Ama kalbi kazanmakta. Ne kadar dönüştürücü bir bakış açısı bu. Gerçekten bambaşka bir seviye. Kötülüğün ateşini iyiliğin suyuyla söndürmek. Husumetin buzunu şefkatin ve anlayışın sıcaklığıyla eritmek. Bu sadece dışımızdaki çatışmaları değil, belki de farkında olmadan içimizde taşıdığımız o savaşları dindirecek bir anahtar aynı zamanda.
Kesinlikle. Çok doğru bir nokta. Çünkü dışarıya yansıttığımız tepkiler çoğu zaman iç dünyamızın bir aynasıdır aslında. Öfkeye öfkeyle karşılık vermek içimizdeki öfkeyi de besler. O yangını körükler. Affedememek en çok affetmeyene yük olur, onu yorar. İyilikle mukabele edebilmekse önce kendi içimizde bir denge, bir huzur, bir güç gerektirir. Ve bu eylem aynı zamanda bu içsel hali pekiştirir, güçlendirir. Yani bu prensip hem dış ilişkileri onarma potansiyeli taşıyor hem de içsel bir arınma ve güçlenme yolu sunuyor bize. Çift taraflı bir kazanç.
Şimdi durup düşünme zamanı. Belki de şöyle bir gözlerinizi kapatıp hayatınızdaki o zorlu ilişkileri, hani hasım olarak gördüğünüz kişileri, size yapılan ve içinizi acıtan o fenalıkları bir an için hatırlayın. Herkesin vardır böyle anları. Ve sonra kendinize sorun. Verdiğiniz karşılıklar, o mukabeleler ne yönde oldu? Seçtiğiniz yol aranızdaki o gerilimi, o husumeti arttırdı mı yoksa azaltma potansiyeli mi taşıdı? Öfkenin ateşine odun mu taşıdınız farkında olmadan yoksa iyiliğin o zor ama dönüştürücü suyla mı yaklaştınız? Belki de bugüne kadar hep aynı tepkileri verdiniz ve hep aynı, belki de istemediğiniz sonuçları aldınız. Farklı bir sonuç için farklı bir yol denemeye, fenalığa iyilikle karşılık vermenin o radikal ama belki de tek gerçekçi çözüm olan gücünü tecrübe etmeye cesaretiniz var mı? Unutmayın, bu sözün fısıldadığı gibi en büyük zafer bir düşmanı yenmek değil, bir düşmanlığı bitirmektir. Bu derinliğin üzerinde düşünmek şimdi sizinle kalsın.